Bunların tamamı da mimma yetenafi ma'a sohbetihima bil marufi, anne babayla güzel geçinmeye münafi zıttırlar. Ve liyennehuma, bir de bu ikisi kâna sebeben fi hayatihi, bir de şundan dolayı ki bu ikisi çocuğun yaşamasına sebep olmuşlardır. Yani anne baba senin dünyaya gelmene sebeptir. Sen onların itlafına, yok edilmesine sebep olamazsın. Onlar seni dünyaya getirdikleri gibi dünyadan da tabiri caizse götürebiliyorlar. Ama sen onlara bir şey yapamıyorsun. Allah'ın kanununa aykırıdır. Ve li'ennehuma kâna sebeben fi hayatihi, anne baba çocuğun hayatına sebeptirler. فَلَا يَصِحُّ اَنْ يَكُونَ الْوَلَدُ, çocuğun olması sahih olmaz. Nedir olması? Sebeben fi ihlaki valideyhi, anne babalarının helak olmalarının sebebi olamaz çocuk. Vakat ca'a fil hadis ma yu'eyyidu hâzâ, bunu kuvvetlendiren delil gelmiştir hadis-i şerifte. Haysu gâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Diyet bahsinde Tirmizi'de geçiyor. La yukadul validu bil veledi. Valid, anne baba çocuklarından dolayı kısasa çarptırılmaz buyurulmuştur. Bunun için de diyoruz ki asla anne baba çocuklarından sebep ne e, borcundan dolayı hapse atılır, ne iftira attığı zaman da ya da ispatlayamazsa, gerçek olur ama ispatlayamaz, had cezasına çarptırılır, ne de anne baba kısas cezası olarak öldürülür. Böyle bir şey yoktur.